Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Toys and Games, yani oyuncaklar ve oyunlar. Oyuncaklardan ve oyunlardan bahsedeceğiz. Nasıl sahip olduğumuzu söyleyeceğiz. Sahip misin diye sormayı öğreneceğiz gibi. O zaman başlayalım. Toy, oyuncak. Game, oyun. Ball, top. Teddy bear, oyuncak ayı. Playing cards, oyun kartları. Board game, masa oyunu. Button, düğme. Marble, bilye. Blocks, bloklar. Kite, uçurtma. Computer game, bilgisayar oyunu. Doll, oyuncak bebek. Chess, satranç. Toy car, oyuncak araba. Şimdi de nasıl sahip olduğumuzu söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Ne yapacağız? I have got a brown ball demişim mesela. Have got sahip olmak demek anlamına geliyor. Bu cümleye sahip olma anlamı katıyor. A brown ball, kahverengi bir top. Kahverengi bir topa neyim? Sahibim. I have got a brown ball. Kahverengi bir topa sahibim. Ben sahibim. I have got a blue toy car. Mavi oyuncak arabaya sahibim. I have got. I have got five pink buttons. 5 tane pembe düğmeye sahibim. I have got. Ben sahibim. I have got a teddy bear and doll. Neymiş? Bir tane oyuncak ayıya ve oyuncak bebeğe sahipmişim. I have got a teddy bear and a doll. Bir oyuncak ayı ve oyuncak bebeğe sahibim. Have got. Peki şimdi de soru soralım. Sen sahip misin diyelim. Örneğin bir arkadaşımıza. Have you got a brown ball? Ne yaptım? Şu yukarıdaki gibi baş kısmı aynı kaldı. Have you got? Have you got sahip misin? Neye sahip misin? A brown ball. Sadece buradaki boşluğa oyuncağımı ekledim. A brown ball. Aşağıda da playing cards. Burada da öyle yaptım. Başı aynı kaldı. Have you got a kite? Have you got a doll? Have you got a toy car? Peki ne demek bu? Have you got a brown ball? Kahverengi bir topun var mı? Kahverengi bir topa sahip misin?
Have you got playing cards? Oyun kartların var mı? Oyun kartlarına sahip misin? Have you got a kite? Uçurtman var mı? Uçurtmaya sahip misin? Have you got a doll? Doll oyuncak bebek. Oyuncak bebeğe sahip misin? Oyuncak bebeğin var mı? Have you got a toy car? Toy car oyuncak araba. Oyuncak araban var mı? Oyuncak arabaya sahip misin? Ne yaptım? Have you got? Sahip misin? Dedim. Daha sonra da eklemek istediğim, sormak istediğim oyuncağı koydum. Hepsinde de aynı şeyi yaptım. Peki nasıl cevap vereceğim bunlara ben? Evet sahibim ya da hayır sahip değilim nasıl diyeceğim? Bakalım. Have you got a doll? Oyuncak bebeğe sahip misin? Yes, I have ya da no, I haven't. Sahipsem yes, I have. Evet sahibim. Değilsem no, I haven't. Hayır sahip değilim diyorum. Örneğin have you got a button? Bir düğmeye sahip misin? Yes, I have. Evet sahibim. Have you got a computer game? Bir bilgisayar oyununa sahip misin? No, I haven't. Hayır, değilim. Have you got a ball? Bir topa sahip misin? Yes, I have. Evet sahibim. Have you got playing cards? Oyun kartlarına sahip misin? Oyun kartların var mı? Yes, I have. Evet, sahibim. Have you got blocks? Blokların var mı? No, I haven't. Hayır, sahip değilim. Hayır, yok. Diyorum. Bu şekilde de cevap veriyorum. Yes, I have ya da no, I haven't diyorum. Bir de renkleri tekrar edelim. Siz biliyorsunuz zaten ama yine de bir tekrar edelim. Üstünden geçelim. Green, yeşil. Pink, pembe. Orange, turuncu. Blue, mavi. Red, kırmızı. Yellow, sarı. Brown, kahverengi. Black, siyah. Şu kısım dikkatinizi dağıtmasın. Orası farklı bir konu. Daha sonra bahsedeceğiz oradan. There is, there are var bir de. Neymiş there is, there are? Nesnelerin varlığı anlatılıyor bu ikisiyle de. Ama there is tekil nesnelerin varlığını anlatırken kullanılıyor. There are çoğul nesnelerin. Nasıl yani? There is a ball.
Bir tane top var. There is a teddy bear. Bir tane oyuncak ayı var. Ne yapıyorum? Cümlenin başına there is koyuyorum. Daha sonra da hangi oyuncaktan, nesneden bahsediyorsam onu söylüyorum. There is a ball. Bir tane top var. There is a teddy bear. Bir tane oyuncak ayı var. There is a kite. Bir tane uçurtma var. There is a toy car. Bir tane oyuncak araba var. Neden there is kullandım hepsinde? Çünkü tekil bir tane olduğundan bahsediyorum. Hepsinde e, bir tane olduğunu söylemişim. O yüzden there is kullanıyorum. Peki eğer çoğul olsaydı ne yapacaktım? Çoğul olduğu zaman da there are kullanıyorum. There are three dolls. Üç tane oyuncak bebek var. There are five pink balls. Beş tane pembe top var. Ne yaptım? Başına there are koydum. There are var anlamına geliyor. There is de aynı şekilde. Çoğul oyuncağı söyledim. Three dolls. Üç tane oyuncak bebek. Başına there are koydum. Ne oldu? Üç tane oyuncak bebek var demek oldu. Devam edelim. There are 10 marbles. Marble, bilye. Kaç tane bilye varmış? 10. 10 tane. There are 10 marbles. 10 tane bilye var. There are playing cards. Oyun kartları var. Sayısını söyleseydim buraya yazabilirdim. Mesela kaç olsun? 5 tane olsun. There are 5 playing cards deseydim 5 tane oyun kartı var anlamına gelecekti. Peki bize birisi sorarsa nesnelerin, oyuncakların kaç tane olduğunu nasıl söyleyeceğiz? Daha doğrusu nasıl soracağız? How many dolls are there? How many ne demek? How many kaç tane demek. Bu soruyla da nesnelerin kaç tane olduğunu öğreniyorum. Ne yapıyorum? How many dolls are there? How many teddy bears are there? Ne yaptım? How many'yi başa koydum. Kaç tane olduğunu sordum. Daha sonra da hangi oyuncağı soruyorsam onu yazdım. Hangi oyuncağın kaç tane olduğunu bilmek istiyorum. Oyuncak bebeklerin. How many dolls? How many dolls are there? Var. Kaç tane oyuncak bebek var? Buraya bakalım. How many teddy bears are there? Burada da oyuncak bebeklerin kaç tane olduğunu merak ettim. O yüzden how many teddy bears are there dedim.
Aşağıda ne yaptım? How many blocks are there? Kaç tane blok var? Cevabını verdim bu sefer. There are 9 blocks. 10 tane blok var dedim. How many balls are there? Ball, top. Kaç tane top var sorusuna nasıl cevap verdim? There are two balls. İki tane top var. Ne yapıyormuşum? How many'den sonra söylemek istediğim, sormak istediğim oyuncağı yazıyormuşum. How many dolls? Daha sonra da are there koyuyorum. Hepsini aynı şekilde. Are there, are there. Are there var demek. Normalde there are yazıyorduk. O normal cümlede kullanılıyordu. Ama şimdi soru cümlesi olduğu için are başa geldi. How many dolls are there? Kaç tane oyuncak bebek var? How many teddy bears are there? Kaç tane oyuncak ayı var? Ne yaptım? How many ile are there'ın arasına sormak istediğim oyuncağı yazdım. Bu sorulara nasıl cevap veriyormuşum? There are nine blocks. There are two balls. Az önce öğrendiğimiz there are, there is'i kullanım şeklimizi buraya yazıyormuşuz. Mesela şuraya how many dolls are there? Kaç tane oyuncak bebek var? Diyelim ki bir tane var. Ne diyeceğim? There is a doll. Bir tane var. How many teddy bears are there? Kaç tane oyuncak ayı var? Üç tane ise ne diyeceğim? There are three teddy bears gibi. Bugünlük bu kadardı. <clears throat> Birazdan size ödevlerinizi göndereceğim. Dinlediğiniz için teşekkürler.